Sevgili izleyiciler, İstanbul'da özel bir üniversitede okuyan bir öğrenci online sınavda yapay zeka ile kopya çektiği gerekçesiyle okuldan uzaklaştırıldı. Üniversitenin sınav kağıdında yazılanları yapay zekaya bunu sen mi yazdın diye sorduğu, yapay zekanın da evet dediği iddia ediliyor. Yapay zeka ile kopya çektiği iddia edilen öğrenci ise okula dava açmış durumda. Öğrencinin şu anda eğitim süreci durduruldu. Olayda kim haklı? Oldukça ilginç bir olay. Yapay zeka yalan söyler mi? Bu soruların cevabını iletişim uzmanı Profesör Doktor Sayın Ali Murat Kırık'la birlikte konuşacağız. Sayın Kırık merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Gözde Hanım, iyi günler, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz bizler de. Az önce aslında biraz aktarmaya çalıştım. Oldukça da ilginç bir olay.
Evet.
Yapay zeka ile peki kopya çekilebilir mi? Yapay zeka yalan söyler mi?
Gözde Hanım, yapay zeka yalan da söyler, yanıltıcı bilgiyi de sunabilir. Çünkü yapay zeka derin öğrenme, makine öğrenmesi, dil işleme modellerinin bileşkesinden oluşan yeni nesil bir teknoloji. Ve yapay zeka aslında sizin girdiğiniz parametreleri analiz ederek senteze varan bir yapıdır. Sorulan soruları sizin girdiğiniz parametreler üzerinden cevaplayabilir. Yani siz ona hangi bilgiyi yüklerseniz, o modüle hangi içerikleri girerseniz o içerikleri göz önünde bulundurarak, onları dahil ederek sonuca varır. Dolayısıyla günümüzde değerlendirdiğimizde birçok noktada yapay zekanın kullanıldığını görüyoruz. Hatta zaman zaman yaptığımız yayınlarda yapay zekanın ödevlerde de kullanıldığı, işte sınavlarda da, online sınavlarda da kullanıldığına dair iddialar gündeme gelmeye başlamıştı. Ama ilk defa böyle resmi vuku bulan bir olayla karşı karşıya kaldık. Burada ilgi çekici bir detay var. Onu değerli T G R T Haber izleyicilerine aktarmış olalım. Şöyle bir husus var. Burada var olan sorunun, sınav sorusunun cevabı yapay zeka tarafından teyit ediliyor. Yani soruda özellikle iddia bu. Deniyor ki bu soruya cevabı sen mi verdin? Bu senin cevabın mı? Bunu sen mi yazdın? Bunu sen mi yaptın sorusu yöneltiliyor ve yapay zeka ki ChatGPT olduğu ifade ediliyor. Yapay zeka sohbet robotunu. Evet ben yazdım diyor. Ben buradan değerli T G R T Haber izleyicilerine bir şey söylemek isterim. Kendileri de var olan bir yazıyı, bir metni alsınlar, ChatGPT'ye girsinler ve desinler ki bunu sen mi yazdın? yüzde doksan dokuz evet bunu ben yazdım cevabını alacaktır. Neden? on üç on dört sene önce yazdığım, herhangi bir şekilde e, yapay zekanın olmadığı, on dört sene önce ChatGPT'nin olmadığı ki onun miladı e, bellidir efendim. iki bin on beşten sonra gelişimini tamamlamış bir yapay zeka sohbet robotudur. Orada kendi bizzat yazdığım özgün makaleme bunu sen mi yazdın diye sorduğumda benim makalemi bile şu an ChatGPT sahiplenmiş durumda, yapay zeka sohbet robotu. Evet ben yazdım diyor. Birçok makale için aynısını şu an görebilirsiniz. Yazılan internet makalelerini aynı şekilde koyduğunuzda buna da aynı şekilde cevap veriyor. Şimdi bizim akademide Benzerlik raporu dediğimiz bir kavram vardır. İntihal, benzerlik programları vardır. Öğrencilerin ödevleri, tezleri bu programlara dahil edilir. İnternetteki online kaynakları tarayan bu sistem daha sonra size benzerlik raporu verir. Şu an bu sistemler çok başarılı bir şekilde çalışıyor. Ama şu an yapay zekanın bu noktada yazılan metinleri analiz edebileceği ya da bu görseli sen mi yaptın, bu içeriği sen mi yazdın diyerek doğru sonuçlar alabilme şansımız yok değil ama çok düşük bir ihtimaldir. Çünkü şu an yapay zeka sadece İngilizce yazılacak metinleri analiz edebiliyor ve bu tarz programlar, benzerlik raporu oluşturan programlar sadece İngilizce diliyle yazılmış metinleri analiz ederek bunun yapay zeka tarafından oluşturulup oluşturulmadığını tespit ediyor. Şu an Türkçe konusunda değerlendirme yaptığımızda bu e, çok da e, doğru sonuçlar vermeyebiliyor. Çünkü her şeye ben yazdım diyor. Hatta sonra emin misin sen mi bunu yazdın dediğinizde yok hayır bu benim değil kusura bakma yanlış söyledim cevabını da alabiliyor. Yani sadece yapay zekaya sorduğunuz soru üzerine bakın ben bunu sordum bu sınav kağıdına yapay zeka tarafından cevap verdi demek doğru değil. O metin ya da o sınav kağıdının kaynaklar tarafından teşhisinin yapılması ya da aynı sorunun yapay zeka sohbet robotlarına sorulması ve hangi cevapları aldığının tespit edilmesi oldukça önemlidir. Bir de şunu ifade etmemiz lazım. Zaten bildiğiniz üzere sınavlar zaten yüz yüze yapılan bir sınav olduğu ifade ediliyor. Burada o zaman şöyle de bir zafiyet ortaya çıkmış oluyor. Burada sınavın gerçekleştirildiği zamanda e, sınavda acaba gözetmenler mi yoktu? Yani sınavı kontrol eden bir kişi yok muydu? Söz konusu değil miydi? Bu da tabii ki farklı bir işin e, farklı bir boyutu olarak karşımıza çıkmakta efendim. Fakat şu an sadece yapay zekaya güvenerek onun sorduğu sorulara cevap alarak işte yapay zeka bunu söyledi, şunu söyledi demek doğru değil. Bazı konularda özellikle çok hassas konularda yanlış cevaplar verebildiğini gördük. İşte Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili soru sorduğunuzda farklı cevaplar veriyor. Filistin, Hamas, İsrail konularında sorduğunuzda ben buna cevap vermek istemiyorum ya da bu konuda yorum yapmak istemiyorum, bu konu benim bilgim dışında bir konudur deyip cevap verebiliyor. Çünkü buna ne programlıyorsanız o noktada cevap veriyor. O zaman şu ortaya çıkmış oluyor. Şu an telif davaları da var. Mesela New York Times şu an e, özellikle birçok yapay zeka sohbet robotuna makalelerini izinsiz kullandığından dolayı telif davası açtı. Çünkü bu sistem eğitimli bir sistem. Siz bunu nasıl eğitiyorsunuz? Görüntülü uygulamaları görsellerle, metinsel uygulamaları da metinlerle eğitiyorsunuz. Dolayısıyla buna siz metin olarak ne verdiyseniz, hangi makaleyi yüklediyseniz, hangi internet kaynağını yüklediyseniz yapay zeka onu analiz ediyor ve onun sonucunu veriyor Gözde Hanım. Dolayısıyla bu ileride de bence çok tartışma konusu olabilecek bir noktaya evrilmeye başladı. Artık gördüğünüz gibi yani sürekli yine sizinle yaptığımız bir yayında biliyorsunuz seçimlere etkisini konuşmuştuk. Şimdi de eğitim ve sınavlarda yapay zekayı konuşuyoruz.
Evet.
İşte Ö S Y M Başkanlığı'nın bir açıklaması vardı. Ee, so- soruların artık yapay zeka tarafından hazırlanacağı ve Kullanıcı, e, oradaki işte eğitmenlerin bu soruları kontrol ederek havuz oluşturulacağı da biliyorsunuz gündeme gelmişti. Yani yapay zekayı nasıl kullandığınıza bağlı. Yapay zekayı ne bir melek olarak görebilirsiniz, ne bir şeytan olarak görebilirsiniz. Yani sizin aslında nasıl ve ne amaçla kullandığınıza bağlı. Hastalık teşhisinde de kullanabilirsiniz. Deepfake'de, derin sahtecilikte, dolandırıcılık amacıyla da kullanabilirsiniz. Bu tamamen kullanıcının amacına bağlı ama yapay zeka kötü amaçlarla kullanılıyor diye de efendim hani bu teknolojiyi göz ardı etmek e, doğru değil. Çünkü şu an Aselsan'ın, Havelsan'ın bu alanda çalışmaları yapılıyor. İşte dediğim gibi siper e, uzun menzil, e, menzilli e, bizim e, füzemiz şu an mesela yapay zeka destekli düşman tanımlama e, sistemini şu an kullanıyor. Dolayısıyla efendim hani bu açıdan değerlendirme e, yaptığımızda e, yapay zekanın iyi amaçlarla kullanılması topluma, ülkeye, dünyaya fayda sağlar. Kötü amaçla kullanılması aynı MİT Müsteşarı Sayın İbrahim Kalın'ın da ifade ettiği gibi bir atom bombası kadar tehlikeli boyutlara ulaşabilir. Yani bu tamamen kullanıcının amacına bağlı ama eğitimde çok ben bu konuların çok fazla tartışılacağını düşünenlerdenim Gözde Hanım. Çünkü e, gelecekte bu yapay zeka sohbet robotları tarafından oluşturulmuş metinlerin tespitini gerçekleştiren uygulamaların ortaya çıkmasıyla birlikte intihal dediğimiz benzerlik sonuçları çok daha sağlıklı bir şekilde ortaya çıkacak ve bu sayede analizler yapılarak o metinlerin yapay zeka tarafından hazırlanıp hazırlanmadığı ya da human dediğimiz yani insan tarafından hazırlanıp hazırlanmadığı tespit edilecek. Ama şu an için ben açıkçası bunun çok erken olduğunu, e, tam olarak doğru neticeleri alamayacağımızı düşünüyorum. Ama burada tabii ki sadece yapay zeka sonucu değil. Bunun dışında farklı deliller söz konusuysa hukuk bildiğiniz üzere somut delillere bakmaktadır. O zaman elbette ki bu ChatGPT ya da yapay zeka tarafından yazılmıştır diyebiliriz ama sadece sorunun cevabını yapay zekaya sorarak sen mi yazdın dediğinde bu cevabı sadece delil olarak nitelendirmek e, doğru değil diye düşünüyorum. En azından bu alanda çalışan bir akademisyen e, ve bilişim uzmanı olarak bunu söyleyebilirim efendim.
Evet, az önce siz de bahsettiniz, eğitimde çok ciddi sıkıntılar da doğurabilir diye, hatta bazı uzmanlar online sınavların sırf bu sebeple kaldırılması gerektiği görüşünde.
Evet. Çok doğru. Çünkü online sınav sağlıklı bir ölçüm değildir. Çünkü biz orada bilgi, öğrencinin zihnindeki bilgiyi ölçebilmek için Gözde Hanım sınav yaparız. Var olan bilgiyi nasıl analiz ediyor? Orada sadece ezber bilgi önemli değildir. O bilgiyi nasıl yorumladığı, o bilgiyi nasıl kullandığı ve nasıl sunduğu da bu noktada önem arz etmektedir. Hani dolayısıyla sadece işte dediğim gibi sınavlarda, online sınavlarda alınan neticelerin e, değerlendirmeye yansıması asla doğru sonuç vermez. Bunun en büyük sıkıntılarını pandemi döneminde görmüştük. Eğitim elbette ki devam etti ama yüz yüze eğitim kadar şu an için başarılı bir eğitim sistemi söz konusu değildir. Online sınavlarda her zaman kopyadan tutun, işte yapay zekanın kullanılması her zaman bir risktir. Bu çünkü öğrencinin kendi vicdani bir meselesidir. Bizim sonuçta hani istediğiniz kadar kamerayla açık bir şekilde sınav yapmaya çalışın. Farklı bir noktaya bilgisayar koyabilir, onun cevabını yansıtabilir. Dolayısıyla bu biraz vicdani bir durumdur. Ben en azından günümüzde sadece Türkiye için değil, dünyada e, online sınavlara hazır olmadığımızı düşünüyorum. İnsanoğlu olarak online sınavlara hazır olmadığımızı düşünüyorum. Çünkü efendim doğru güvenlik önlemlerini alabilme şansımız üzülerek söylemek gerekir ki söz konusu değil. Hele ki şimdi büyük soruları, zor soruları sorup cevap aldığınız bir yapay zeka sisteminin var olduğu bir dünya düzeninde, her şeyin artık yapay zekaya evrildiği bir dünya düzeninde açıkçasını söylemek gerekirse e, bu tarz sorunların çok daha fazla cereyan edeceğini düşünüyorum. Burada tabii eğitimciler olarak bizlerin de artık kendimizi güncellemesi gerekiyor. Çünkü üzülerek söylemek gerekir ki bazı eğitimcilerimizin hala yapay zekaya vakıf olmadığını görüyorum. Bu açı, bu açıdan baktığımızda yapay zeka okuryazarlığını her yaştan, her kesimden bireyin, özellikle de eğitimcilerimizin, akademisyenlerimizin, öğretmenlerimizin de bu noktada vakıf olması gereken bir noktaya doğru evrilişini görüyoruz, şahit oluyoruz, izliyoruz. Gerçekten çağ çok farklı bir dijital çağdan artık yapay zeka çağına doğru evrilmeye başladı. Bu beni hem heyecanlandırıyor ama aynı zamanda da Gözde Hanım e, ürkütüyor. Çünkü aslında hem mesleki istihdam sorunlarını yaşamaya başlayacağız, hem eğitimde bu tarz dediğim gibi e, sekteler ortaya çıkmaya başlayacak. Hem bilgilerde dezenformasyon yapay zeka aracılığıyla hızlı bir şekilde yayılabilecek. Gelecek günlerde çok daha fazla konuşuyoruz. O yüzden her alanda bir yapay zeka yasası şarttır, elzemdir. iki bin yirmi beş yılında Avrupa Birliği Parlamentosu'nun yürürlüğe sokacağı özellikle kişi tanıtımı ve yüz tanıma sistemlerine yönelik engellemeyi koyacağı Avrupa Birliği Parlamentosu'nun karar aldığı yapay zeka yasasının ivedilikle hayata geçirilmesi, hatta ülke olarak, Türkiye olarak da bu alanda e, faydalı adımlar atmamızın artık elzem olduğunu düşünüyorum. Aksi takdirde bunun önüne geçemeyeceğiz. Gerçekten o zaman e, bir dijital felaketle, bir dijital kıyametle karşı karşıya kalma durumumuzun ben Gözde Hanımcığım söz konusu olabileceğini kendi adıma düşünüyorum efendim.
Hı hı. Peki Sayın Ali Murat Kırık, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız, yayınımıza katkınız için.
Efendim ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için, bilgimi aktarma fırsatı verdiğiniz için. İyi yayınlar efendim.
Her zaman.
Esen kalın.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, yapay zeka ve getirdiklerini aslında götürdüklerini de konuştuk.